Cüzdanınız boş bir hayalet kasabasına mı benziyor? Ufak bir finansal sıkıntınız var demektir. Hadi bunu değiştirelim. Bugün acil durum fonlarından bahsedeceğiz. Bunu bir tür finansal güvenlik ağı olarak düşünün. Araba tamirleri, sağlık harcamaları, iş kaybı gibi hayatın sürprizleri için kenarda nakit paranızın olmasını hayal edin. Kulağa akıllıca geliyor, değil mi? Küçük bir miktarla aylık birikim yaparak başlayın. Haftada 20 lira bile olsa zamanla birikiyor. En az 3 ila 6 aylık harcamalarınızı karşılayacak kadar biriktirmeyi hedefleyin. Bu parayı ayrı bir hesapta tutun. Böylece anlık harcamalar için o paraya el atma isteği duymazsınız. İnanın bana, gelecekteki haliniz şimdiki halinize teşekkür edecek. Finansal huzur sadece süper zenginler için değil, sizin gibi akıllı planlamacılar için de var. O yüzden bugün başlayın. O güvenlik ağını oluşturun ve içiniz rahat bir şekilde uyuyun. Unutmayın, önemli olan ne kadar kazandığınız değil, ne kadar akıllıca birikim yaptığınızdır. Hazırlıklı olun, güvende kalın ve finansal geleceğinizin kontrolünü elinize alın. İlk adımı atmaya hazır mısınız? Acil durum fonunuz, finansal özgürlüğe giden biletinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.